Antalya'nın Manavgat ilçesinde tüp kamyonetinin açık camından cep telefonunun bir şüpheli tarafından çalındığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Bahçelievler Mahallesi Çetin Emeç Caddesi üzerindeki bir tüp bayinin önünde meydana geldi. Bayinin önünde kısa süreliğine park edilen tüp yüklü kamyonetin sürücüsü geri döndüğünde cep telefonunun yerinde olmadığını gördü. Hemen iş yerine geri dönen sürücü iş yeri sahibiyle birlikte güvenlik kamerasını izlediğinde telefonunun açık camından çalındığını fark etti. Görüntülerde sırt çantalı şortlu bir şahıs aracın çevresinde keşif yaptıktan sonra açık camdan cep telefonunu alıp sırt çantasına koyduktan sonra uzaklaştığı anlar yer aldı. Sürücü ve iş yeri sahibi durumu polise bildirdikten sonra araçlarına binerek çevrede şüpheliyi aramaya başladı. Yaklaşık 700 metre ileride boş bir arazide şüpheli bulundu. Telefonu vermesi istenilen şüpheli çantasından çıkardığı kelebek tabir edilen bıçakla iş yeri sahibi ve sürücüyü tehdit etti. Şüpheli olay yerine gelen Manavgat Emniyet İlçe Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından etkisiz hale getirilirken çaldığı cep telefonu ve tehdit için kullandığı kelebek bıçak çantasından çıktı. İsminin Orhan Yerli olduğu belirlenen şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak Ilıca cezaevine gönderildi.